Lan Cimal'de dedik ya. <laughs>
<laughs> Çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sezon açılmış bulunmakta. Herkesi Akçatekir'e bekliyoruz. Sucuğun adresi Akçatekir. Vallahi. Abo.
Yavaş yavaş. Hız felakettir, yavaş gidin.
Arkadaşlar Akçatekir'e geldiğiniz zaman buzlanmalara dikkat edelim lütfen. Yavaş yavaş gelin. Allah kaza bela göstermesin. Pozantı Belediyesi çalışıyor. Yine her ihtimale karşı. Öncelikle araçla gelecekseniz kar lastikleriniz mutlak olsun arkadaşlar. Yollarda gizli buzlanma var. Bilginizi arz ederim. Ve gelirken kırıntı, tavuk, yani getirirseniz buradaki canlarımızı da besleme yaparsanız onlar bize muhtaçlar. Yani çok fazla var burada. Biz elimizden geldiği kadar hepsine yetişmeye çalışıyoruz. Şu anda sakin. Hafta sonları gümbür gümbür oluyor burası. Şu anda sakin.
Sonra kapat.
Açık ya. Açık ya. Dağ yolundan ya. Açık abi.
Evet. Büyük bir maceraya başlıyoruz arkadaşlar.
Dağ yolundan kayar.
İzleyin.
Niye?
Kayar kayar baba. Dağ yolundan gider.
Emin misin ya?
He he kayar.
Kayar mı?
Açık mıdır ya Tekir'e kadar, yukarıya kadar?
Yukarıya kadar açıktır da kayar. Lan kayar kayar.
Evet. İkide mi gidiyor Yılmaz? Hem de kaptıracak mı? <laughs> Arabamız çıkmadı arkadaşlar. <laughs> Çünkü acayip derecede yerde buz var.
Ara sokaklar kapalı, ana caddeler açık.
Ara sokaklar kapalı. Caddeler açık. Ara sokakları kullanmayın. Elinizden geldiği kadar. Canlı canlı yaşamış olduk. Oluş. Gel. Gel Oluş gel. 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 Saldırma ama. Abi bura Gülek'ten ise bura biraz daha ılık. Ana. Sizin araba değil mi bu? A H R.
He.
Oraya bırakmışlar.
<laughs> Hafta sonu ailenize zaman ayırabilirsiniz arkadaşlar. Tekir'e gelerek güzel mutlu hafta sonları geçirebilirsiniz. O köpek orada ne yapıyor
Oğlum bekçi.
ya? <laughs> Allah Allah.
He he.
Bozuk.
Burası
Buji. Soğuk lan.
Ha?
Soğuk.
Akçatekir Yaşam Park Restorant'a giden yol açık arkadaşlar. Hafta sonu yer bulmakta zorlanan sevgili ziyaret severler Akçatekir Yaşam Park Restorant'a gelebilir.